Kahramanmaraş'ın cazibe merkezlerinden biri haline gelen Nova Atış Poligonu'ndayız. Uzun bir aranın ardından sizlerle birlikteyiz. Sizlerin de malumu koronavirüs sürecinde Nova Atış Poligonu da bir süre hizmetine ara vermişti. Artık yeni normallerle birlikte alınan önlemlerle birlikte Nova Atış Poligonu hizmetine başladı. Yanımızda Ersal Beyefendi var. Kendisiyle yeni normaller üzerinden atışları konuşacağız. Ersal Bey, öncelikle yeni dönem başlıyor. Zaten burada mesafeye dikkat ediliyordu ama detaylardan biraz bahseder misin?
Evet, poligonumuzda hani bir bu virüs e, olayından önce de sosyal mesafe olsun bazı kurallarımız vardı. Çünkü ateşli silah, atıcıyla eğitmen arasındaki mesafeleri. E, virüsten sonra da buna dikkat ettik. Ne yaptık? E, artık açıldık. Nova Poligon olarak açıldık. E, bize bir kısıtlama yoktu normalde. Çünkü sürekli sosyal mesafeye, müşterileri tek tek atışa almaya e, alışık bir durumda. E, hani
Yani güvenlik gereği zaten böyle bir uygulama var.
Tabii, tabii, tabii. Ee, hani insanları buraya doldurup herkesin göz önünde herkes aynı anda atış yapmıyordu. Ee, nezaretçi, e, eğitimciler nezaretinde vatandaşlarımıza doğru silah kullanmayı, stres atacak şekilde öğretiyorduk. Ama e, bu süreçten sonra ne yaptık? Poligonumuzun genel olarak bakımını, dezenfektesini yaptık. Biraz daha e, dikkat etmeye başladık. Ne yaptık? Atıcılarımıza maskeleri, yine çalışanlarımıza maskeleri, misafirlerimize dezenfekte kullandırma olsun. E, iki kişi alıyorsak şu anda tek tek alıyoruz.
Öncelikle böyle bir e, atış poligonunun Kahramanmaraş'ta olması e, bizler için çok öncelikli. E, bu zor günlerde daha çok önlem aldılar. E, biz de geldiğimiz zaman şuna dikkat etmek istiyorum. Her atıştan sonra Ersal Hocam silahları da burada dezenfekte ediyor ve e, diğer atıcıya atış yapacak kişi öyle geliyor. Biz de geldiğimiz zaman burada direkt maskemizi, eldivenimizi temin edebiliyoruz. Bu zor günlerde bu stres altında fazla eğer yoğun iş temposu da var. Özellikle buraya bekliyoruz.